İyi akşamlar. 22 Aralık Pazartesi sol TV Haber Bülteni öne çıkanlarla başlıyor. AKP'li vekil 500 asgari ücreti kolunda taşıdı. İyi Parti'den seçildikten sonra AKP'ye geçen Eskişehir Milletvekili İdris Nebi Hatipoğlu, bütçe görüşmelerine koluna taktığı 9,2 milyon lira değerindeki saatle katıldı. Nebioğlu'nun transferinin ardından şirketine teşvikler yağmıştı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın sdg ile ilgili sert açıklamaları AKP içinde kavga çıkardı. AKP'li Diyarbakır Milletvekili Galip Ensarioğlu, Fidan'a eleştirilerde bulunurken eski vekil Şamil Tayyar, Fidan'ı savunarak Erdoğan'la aralarında görüş ayrılığı olmadığını söyledi. Gazze soykırımına garantör ülkelerden yeşil ışık çıktı. ABD Başkanı Trump'ın özel temsilcisi Witkoff, Türkiye, Mısır ve Katar'ın katılımıyla düzenledikleri toplantının çok olumlu geçtiğini ve Trump planının ilk aşamasında ilerleme kaydedildiğini öne sürdü.
Biliyorsunuz bir mutabakata varıldı YPG ile Şam yönetimi arasında.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Suriye Demokratik Güçleri ile ilgili sert açıklamaları AKP içinde kavga çıkardı.
YPG'nin şunu görmesi gerekiyor. Hiçbir ülkede ama hiçbir ülkede iki tane silahlı unsur olmaz.
AKP'li Diyarbakır Milletvekili Galip Ensarioğlu Fidan'a eleştirilerde bulunurken eski vekil Şamil Tayyar Fidan'ı savunarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'la aralarında görüş ayrılığı olmadığını söyledi. Galip Ensarioğlu Cumhurbaşkanı'nın iradesine aykırı davranan ya görevi bırakır ya da görevden alınır diyerek görevden alma imasında bulunurken AKP'li Şamil Tayyar ise Cumhurbaşkanımız ve Fidan arasında bir görüş ayrılığı yok dedi. AKP'li Şamil Tayyar sosyal medya hesabından şunları yazdı. DEM sanki Türkiye savaş kaybetmiş gibi Sevr Anlaşması benzeri bir teklif sunuyor. Lozan'ı anayasanın ilk 4 maddesi dahil 42, 66, 127. maddelerini tartışmaya açıyor. Yerel özerklik istiyor. Terörle mücadele edenlerin yargılanmasını, teröristler için anıt mezar ve anma töreni yapılmasını öneriyor. Sınır kapıları açılarak YPG ile işbirliği çağrısı yapıyor. Suriye'de Mazlum Abdi ise bölücü mesajlarını tekrarlayarak entegrasyona direniyor, özerklik ısrarını sürdürüyor. Dışişleri Bakanımız devletin bu konudaki duyarlılıklarını dile getirdiği için içeride ve dışarıda saldırıya uğruyor. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Suriye hükümetiyle sdg arasında 10 Mart'ta varılan anlaşmanın uygulanmasının geciktiğini ve SDG'nin gecikmeden mütabakata uyması gerektiğini belirtmiş, aksi halde müdahale edebileceği tehdidinde bulunmuştu.
DEM Parti Milletvekili Cengiz Çandar ise Fidan'ın kullandığı dilin tehdit dili olduğunu savunarak bu üslubun toplumsal rızayı zedelediğini öne sürdü. Çandar, Sayın Dışişleri Bakanı'nın yaptığı imalar, üstü kapalı tehditler Türkiye'de ve Suriye'de her yerde milyonlarca Kürdün kalbini kırıyor ve Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hep beraber yazmaya başlayacağız dediği destanın yazılmasını imkansız hale getiriyor dedi. Bütün bu tartışmaların SDG'yi aşan boyutuysa Hakan Fidan'ın Tayyip Erdoğan sonrası için adı geçen adaylardan biri olması. Erdoğan sonrası için adı geçen adaylar arasında Bilal Erdoğan, Selçuk Bayraktar ve Hakan Fidan var.
Bunlar tabii yoğun koordinasyon gerektiren konular. Biz bunların takipçisi olmaya devam edeceğiz.
Tartışmalarda adı geçen Şamil Tayyar ve Mehmet Metiner'in de Hakan Fidan'ın safında yer aldıkları iddia ediliyor. Öte yandan Hakan Fidan'ın devletin güvenlik bürokrasisinin sözcülüğünü yaptığı, Fidan'ın söylediklerine AKP'nin bir itirazının olmadığı, Galip Ensarioğlu gibi figürlerle rahatsızlık duyan Kürt çevrelerin gazının alındığı da iddialar arasında. İYİ Parti'den seçildikten sonra AKP'ye geçen Eskişehir Milletvekili İdris Nebi Hatipoğlu 2026 bütçe görüşmelerine koluna taktığı 9,2 milyon lira değerindeki saatle katıldı. Satış fiyatı 214 bin dolar olan saatin fiyatı yaklaşık 9 milyon 200 bin liraya denk geliyor. Nebi Hatipoğlu 2023 genel seçimlerinde İYİ Parti'nin birinci sırada Eskişehir Milletvekili adayı oldu. Bu seçimin ardından İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in adaylıkları para karşılığında sattığı iddia edildi. Meclise 28. dönem milletvekili olarak giren Nebioğlu İYİ Parti'den istifa etti ve birkaç gün sonra AKP'ye katıldı.
Demokratik ve laik cumhuriyete ve Atatürk ve ilke ve
Hatipoğlu'na seçim öncesi katıldığı bir programda AKP'ye geçer misiniz sorusu yöneltilmiş. Hatipoğlu ise tabii ki geçmem. Ne işim var? Türkiye'de iki tip siyasetçi var. Siyaseti iş olarak yapanlar ve hizmet olarak yapanlar. Biz siyaseti hizmet olarak yapacağız. İş kolu olarak yapmayacağız. Allah siyaseti iş kolu olarak yapmayı nasip etmesin diye cevaplamıştı. Nebioğlu AKP'ye katıldıktan sonra şirketine teşvikler yağdı. İYİ Parti Bursa Milletvekili Hasan Toktaş, Nebi Hatipoğlu'nun güneş enerjisi camları yatırımıyla ilgili teşvik başvurusunun 25 Ekim'de onaylandığına dikkat çekerek bugün hoş geldiniz dediğiniz Nebi Hatipoğlu transfer ücretini peşin almıştır dedi. Bu teşviklerin tutarı 1,3 milyar lira civarındaydı. Nebioğlu diğer işlerinin yanında 2021'de Eskişehir'de yayınlanan Milli İrade gazetesini satın alarak medya sektörüne de el attı. 2006-2007 sezonunda Eskişehir Spor Kulübü'nün başkanlığını üstlendi. Başkanlık yaptığı dönemde AKP'li Kemal Unakıtan'ın aracılığıyla Eskişehirspor'a para aktarıldı ve takım o sayede Süper Lig'e yükseldi. Yani milletvekilliği yatırımının yanında medya ve spor yatırımları da var. Belli ki bu tür yatırımların getirisi de oldukça yüksek.
AKP'de halka kol saati gösteren sadece o değil. AKP Grup Başkan Vekili Bahadır Yenişehirlioğlu da pahalı bir marka saatiyle gündeme gelmişti. 17-25 Aralık operasyonları sonrası görevden alınan bakanlardan biri olan Zafer Çağlayan o dönem fiyatıyla 463 bin euro olan yine bir başka marka saatle gündeme gelmişti. Saatin ücretini şimdi ABD'de tutuklu kara para aklama uzmanı Rıza Sarraf'ın ödediği ileri sürülmüştü. AKP'li vekil İdris Nebi Hatipoğlu'nun da katılımıyla yapılan bütçe oylaması kavga gürültü arasında AKP'nin istediği gibi geçti. Halk biraz daha yoksullaşacak, patronlar biraz daha zenginleşecek. Geride AKP'lilerin halka gösterdiği kol saatlerinin yankısı kalacak.
Böylece 2026 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanun Teklifi kabul edilmiş ve kanunlaşmıştır. Hayırlı, uğurlu, bereketli olmasını temenni ediyorum.
İzmir Büyükşehir Belediyesi Hilton'daki hissesini satma kararı aldı. Belediye ortaklığı nedeniyle geriye dönüş alacakları için dava açmaya hazırlanıyor. Ancak dava konusu yapılacak Hilton Oteli 5 yıldır kapalı. Oteli işleten şirket alacağını alıp gitti. Yağmadan kalan zararı yine halk ödeyecek. Bu hisse devri ve alacak davasının arkasındaysa artık Türkiye için tipik bir kamu kaynaklarını yağmalama hikayesi saklı. İzmir Büyükşehir Belediyesi'ni ANAP geleneğinden gelen Burhan Özfatura'nın yönettiği yıllarda kentin merkezindeki 6.6 dönümlük arsayı Hilton'a karşılıksız vererek belediyeyi karlarına ortak etti. Ancak 1991 yılından bu yana hizmete açık olan Hilton Oteli'nden belediyeye tek kuruş para gelmediği ortaya çıktı. Belediyede pek çok başkan gelip geçmesine rağmen Hilton'dan alacaklarını tahsil etmeye teşebbüs etmemişti. Belediyeyi dolandıran şirket İzmir Enternasyonel Otelcilik Anonim Şirketi, belediyenin dolandırılmasına izin verenlerse Burhan Özfatura, Yüksel Çakmur, Ahmet Priştina, Aziz Kocaoğlu ve Tunç Soyer. Cemil Tugay da bugüne kadar yağmayı izlemekle yetindi. Yağmacıların başınıysa iş adamı Mehmet Nazif Günal çekiyor. MNG Holding'in patronu Günal 1.6 milyar dolarlık servetiyle ülkenin en zenginlerinden biri. Günal'ın suç ortağı dönemin belediye başkanı Burhan Özfatura. Plan 1987'de yapılıyor. Buna göre arsayı belediyeye verecek, inşaatı Günal İnşaat yapacak, Hilton işletecekti. Otopark gelirinin %50'si belediyenin olacaktı. Belediye bu tuhaf anlaşmayı kabul etti. 1987'de bu iş için kurulan İzmir Enternasyonel Otelcilik AŞ'nin ortakları arasında Büyükşehir Belediyesi'nin yanı sıra Hilton International, Hilton International Otelcilik AŞ, General Dynamics, Günal İnşaat, Mehmet Nazif Günal, Shaker Holdings yer alıyordu. O dönem ülkenin en yüksek binası olan Çankaya'daki bina belediyenin bu arsası ipotek ettirilerek çekilen krediyle Günal İnşaat tarafından inşa edildi. Yani otel bedavaya dikildi.
Belediye şirketin hissedarı olduğu için bu kredinin de borçlusu oldu. Yani otelin yapım giderlerini de belediye, dolayısıyla İzmir halkı ödedi. Ülkedeki bir avuç asalağın edindiği muazzam servetlerin kaynağı işte bu tür yağmalamalar. Devşirdikleri politikacılarla kamu kaynaklarına çöküyorlar, tek kuruş vermeden ne buldularsa alıp götürüyorlar. İşçisine emekçisine 3 kuruş zam vermemek için 40 takla atan belediye başkanları, belediyeyi ve halkı soyanlara, kendilerine emanet edilen kamu kaynaklarını yağmalayanlara karşı harekete geçmek için 40 yıl düşünüyor. Hilton binası İzmir'in ortasında büyük bir soygunun abidesi olarak İzmirlilere el sallıyor. Son günlerde sıkça düşen yabancı menşeli insansız hava araçları gündemi iktidarın tüm çabalarına rağmen kapanmak bilmiyor. Karadeniz semalarından Ankara-Çankırı il sınırı dolaylarına ulaşan İHA'nın ardından İzmit ve Bandırma'da da bulunan iha haberleri ulaştı. Durum böyleyken bir hatırlatma yapmakta fayda var. Geçtiğimiz yıl yani 2024 yılı Ağustos ayı başında toplanan Savunma Sanayi İcra Komitesi gündemle ilgili açıklamalar yapmış. Bunun içindeki çelik kubbe ifadesi ise çok dikkat çekmişti. Bu açıklamayla başlayalım. Toplantı kapsamında katmanlı hava savunması sistemleriyle tüm algılayıcı ve silahların bir ağ yapısı altında birbirleriyle entegre çalışması, ortak hava resminin oluşturulması, gerçek zamanlı olarak harekat merkezlerine ulaştırılması ve yapay zeka destekli olarak karar vericilere sunulmasını temin eden yerli ve milli olarak geliştirilmekte olan Çelik Kubbe projesi görüşüldü. Açıklamanın ardından Sol Haber sitesinde yaptığımız saptamalarda projenin isim babasının İsrail'deki Demir Kubbe olduğunu belirtip bu sistemin özelliklerini irdelemiştik. Çok sınırlı bir bölgede emperyalizmin sınırsız desteğiyle kurulan katmanlı bir savunma sisteminden bahsediyoruz. Ancak bu sistemin de teknolojik gelişmelere yanıt vermediğini, farklı saldırı pratikleri karşısında etkisiz kaldığını hem 7 Ekim saldırılarında hem de 13-24 Haziran 2025 arasındaki İran-İsrail Savaşı sırasında gördük. O dönemde de yaptığımız analizle Türkiye'deki silah sanayisinin geldiği gelişkin konumu saptadıktan sonra iddia edildiği gibi tüm ülke hava sahasını koruyabilecek bir sistemin neredeyse olanaksız olduğunu belirtmiştik. Farklı katmanlardaki radarların yine farklı katmanlardaki önleyici silah ve elektronik önlem sistemlerinin ancak hedef olabilecek belirli noktaların güvenliğini sağlayabileceğini belirtmiştik. Ek olarak yaşadığımız iha örneklerinden de görüldüğü gibi yetkililerden bu tür girişimlere önlem alınamaz türünden açıklamalar gelmeye başladı.
Kamuya açık kaynaklardan bilebildiğimiz kadarıyla tüm bu gündem olan İHA'ların gözetleme, keşif ve hedef belirleme görevli olup silahsız ve saldırı amaçlı olmadığını belirtelim. Ancak bu tür bir güvenlik zafiyetinin ülkenin daha tehlikeli bir duruma olanak tanıdığını belirterek geçelim. Aslında vurgulamak istediğimiz ve iktidarın elini kolunu bağlayan noktaların başında uluslararası ilişkiler geliyor. Daha net ifade etmek gerekirse emperyalizme bağlılık. Yazılım, ham madde, ekonomik ve bunun gibi bağlantılardan bahsetmiyoruz. Bunlar elbette geçerli ancak bunun ötesinde siyasi, askeri bir eli kol bağlı olma durumu var. 15 Aralık 2025 tarihli ilk açıklamanın içindeki hava sahası güvenliğinin sağlanması amacıyla NATO ve milli kontroldeki F-16'larımıza alarm reaksiyon görevi verilmiştir ifadesinin nasıl bir egemenlik anlayışını simgelediğini yorumlarınıza bırakıyoruz. Savaş uçaklarımızın NATO kontrolünde olduğunun itirafı nasıl bir güvenlik yaklaşımının ülkeye hakim olduğunu özetliyor. Dolayısıyla tüm ülke semalarını koruyacak sistemin zaten olanaksız olduğunu itiraf etmiş olan sermaye iktidarı, korumayı tercih ettiği bir tesisin savunması için de NATO'dan izin almak durumunda. Bu ülke böyle yönetilmeyi hak etmiyor. Rusya Genelkurmay Başkanlığı Operasyonel Eğitim Daire Başkanı Tümgeneral Fanil Sarvarov aracına yerleştirilen patlayıcının infilak etmesi sonucu hayatını kaybetti. Olaya ilişkin soruşturma başlatılırken patlamanın Ukrayna istihbaratı tarafından organize edildiği öne sürüldü. Rusya Soruşturma Komitesi Sözcüsü Svetlana Petrenko, Rus Genelkurmay Başkanlığı Operasyonel Eğitim Direktörü Korgeneral Fanil Sarvarov'un öldürüldüğünü duyurdu. Sözcü Petrenko, araştırmacılar suikastla ilgili birçok ipucunu takip ediyor. Bunlardan biri de işin Ukrayna istihbaratı tarafından planlandığı. Generalin aracı sabah 07 sularında evinin önünde patlatıldı. Patlayıcının el yapımı olduğu belirtildi. Rusya Soruşturma Komitesi'nin olay yeri incelemesi yaptığı, soruşturma kapsamında tanıkları sorguladığı ve kamera kayıtlarını inceleme altına aldığı aktarıldı. 56 yaşındaki Fanil Sarvarov, Prigorodny bölgesindeki etnik gruplar arasında çıkan Oset-İnguş çatışması sırasında Suriye'de bazı görevler aldı. Çeşitli devlet ödüllerine sahip Sarvarov, 2016'dan beri Genelkurmay Başkanlığı Operasyonel Eğitim Daire Başkanı olarak görev yapıyordu.
ABD Başkanı Trump'ın özel temsilcisi Witkoff, Florida'nın Miami kentinde Türkiye, Mısır ve Katar'ın katılımıyla gerçekleştirilen toplantının çok olumlu geçtiğini ve Trump planının ilk aşamasında ilerleme kaydedildiğini öne sürdü. Filistin halkına uygulanan soykırım politikalarının barış adı altında pazarlanmasının son örneğini oluşturan ve Trump planı olarak da Gazze planına Türkiye'den Dışişleri Bakanı Fidan katılmıştı. Hamas'ın silahsızlandırılması ve Gazze'de görev yapacak uluslararası istikrar gücü konularının ele alındığı toplantının ardından konuşan Fidan da toplantıda varılan mütabakatın umut verici olduğundan söz etti. MİT Başkanı Kalın ise dün Hamas'ın siyasi büro temsilcileriyle İstanbul'da görüştü. Resmi açıklamalara bakarsanız görüşmede Filistin Ulusal Uzlaşısı ve Bağımsız Filistin Devleti'nin kurulması ele alındı. Hakan Fidan'la Mısırlı ve Katarlı meslektaşları Miami'de planın işleyişini alkışlar, Kalın Hamas yöneticilerine bağımsız Filistin Devleti masalları anlatırken İsrail Gazze'de öldürmeye devam etti. İşgal güçleri bu kez de Gazze'de bir düğüne saldırdı. İsrail tarafından daha önce defalarca bombalandıktan sonra bir sığınak haline getirilen okulda düzenlenen evlilik kutlaması soykırımcı devletin hedefi oldu. Saldırıda biri 5 aylık bir bebek olmak üzere en az 6 Filistinli katledildi. İsrail vahşeti bununla da sınırlı kalmadı. Saldırı sonrasında Filistin sivil savunma ekiplerinin kurtarma çalışması ve can kurtaranların yaralıları tahliyesi 2 saat boyunca engellendi. Ekiplerin müdahale edebilmeleri ve cansız bedenleri yıkıntılardan çıkartabilmeleri için Birleşmiş Milletler yetkililerinin devreye girmesi gerekti. İsrail'in gaddarlığı her gün yeni bir eşik atlarken Trump'ın eteklerine sığınan bölge rejimlerinin verdiği görüntü de kendisine insan diyebilenler için utanç verici bir seviyede. Bir yandan İsrail'le ticari ilişkilerini aralıksız sürdürür, Filistin direnişinin tabutuna son çivileri Amerikan çekiciyle çakarken bir yandan da her fırsatta Filistin halkı için yürüyüş bahanesiyle siyasi gövde gösterisi yapanlarsa elbette utanmıyorlar. Diğer taraftan savaşa ve öldürmeye doymayan İsrail, İran'a yeniden saldırmaya hazırlanıyor. İsrail Genelkurmay Başkanı Zamir, İran'a her an yeniden saldırabilecekleri tehdidini savurdu. Gelecek hafta ABD'yi ziyaret ederek Trump'la görüşecek olan Başbakan Netanyahu'nun da ABD'yi bu saldırıyı bir an önce gerçekleştirmek için ikna etmeye çalıştığı biliniyor. Ekim ayında Japonya Başbakanı olan Sanae Takaichi, Çin'le gerilimi artırmak için yoğun çaba gösteriyor. İktidardaki Liberal Demokrat Parti içerisindeki aşırı sağ kanadın temsilcisi olan Takaichi, Pasifik bölgesindeki mevcut fay hatlarını harekete geçirmeyi hedefleyen bir söylem tutturmuş durumda. Takaichi, 2. Dünya Savaşı sonrasında silahlanması kısıtlanmış olan Japonya'yı yeniden güçlü bir orduya kavuşturmayı hedeflediğini her vesileyle dile getiriyor. Takaichi'nin 2. Dünya Savaşı'ndaki Japon saldırganlığı ve milyonlarca insanın katledildiği Çin işgalini savunur tavırları Çin Halk Cumhuriyeti'nde rahatsızlık yaratıyor.
Başbakan Takaichi geçtiğimiz günlerde de bir Çin saldırısı durumunda Japonya'nın Tayvan'ın yanında olacağı yönündeki sözleri iki ülke arasındaki soğukluğu daha da derinleştirmiş durumda. Geçmiş dönemlerin aksine Çin ve Japonya liderleri arasında şu ana kadar hiçbir resmi temas gerçekleşmiş değil. Japonya lideri daha çok silahlanmak ve nükleer silah edinmek için Japonya Anayasası'nın ilgili hükümlerini değiştirmek niyetinde olduğunu da gizlemiyor. Önceki gün Takaichi'nin Ulusal Güvenlik Danışmanı'nın Japonya'nın nükleer silahlara sahip olması gerektiği sözleri ise sadece Çin'in değil, Japonya'ya komşu olan iki ülke Rusya ve Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti'nin de tepkisini çekti. Çin Dışişleri Sözcüsü Japonya'nın tarihsel suçlarını akılda tutarak silahlanma için bahane yaratmaktan vazgeçmesi ve kendi anayasasına ve uluslararası hukuka uyması gerektiğinin altını çizdi. Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı Rudenko, Japonya'nın silahlanmasının bölgedeki istikrarı bozacağını ve karşı önlemler alınması gerektireceğini söyledi. Kuzey Kore Dışişleri Bakanlığı'nın açıklamasında ise savaş suçlusu olan Japonya'nın daha fazla silahlanmasının ve nükleer silah sahibi olmaya kalkışmasının ne pahasına olursa olsun engellenmesi gerektiği belirtildi. Başbakan olduktan sonra ABD Başkanı Trump'la ilk görüşmesini 28 Ekim'de gerçekleştiren Takaichi aslında şu ana kadar şahin politikalarına ABD'den beklediği desteği elde edebilmiş görünmüyor. Japonya'da çok sayıda askeri üs ve 60 bine yakın asker bulunduran ABD'nin 2. Dünya Savaşı'nda kanlı bir hesaplaşma yaşadığı Japonya'nın özerk bir bölgesel askeri güce dönüşmesi konusunda henüz net bir tutum belirlemiş değil. Geçtiğimiz hafta yayınlanan Ulusal Güvenlik Strateji Belgesi'nde Çin'i doğrudan düşman olarak tanımlamayan ve Pekin'le ekonomik çıkarlara dayanan dengeli bir ilişki kurma iddiasını taşıyan Trump yönetiminin Japonya Başbakanı Takaichi'nin Çin'le sürekli gerginlik yaratma amaçlı politikalarına ne kadar sıcak bakacağı merak konusu.
Spain is very low.
ABD Eylül ayından bu yana Venezuela'da iktidarı değiştirmek için Karayipler bölgesinde askeri yığınağı büyüterek ülkeyi adeta ablukaya almış durumda. Son 3 ay içerisinde balıkçı teknelerine düzenlenen ABD saldırıları en az 87 kişinin ölümüne yol açtı. Trump yönetimi saldırılar düzenlemiş, geçtiğimiz haftada açık bir deniz haydutluğu eylemine girişerek Küba'ya giden bir petrol tankerine el koymuştu. ABD Venezuela'dan petrol sevkiyatı yapan birçok gemiye de yaptırım kapsamına almıştı. Venezuela'daki meşru hükümetin üyelerinin çoğunu uluslararası terör örgütü ilan eden ve devlet başkanı Maduro'nun başına ödül koyan Trump, ülkedeki petrol sahalarının da ABD'ye ait olduğunu ileri sürüyor ve bunlar geri verilene kadar ablukayı ve saldırılarını sürdüreceğini söylüyor. Nitekim ABD sahil güvenlik güçleri cumartesi günü Venezuela açıklarında bir petrol tankerine daha çöktüler. Panama bandıralı tanker helikopterlerle güverteye çıkan askerler tarafından ele geçirildi. ABD Savaş Bakanı Hegseth benzer operasyonların süreceğini açıkladı. Venezuela ise olayı kınadı ve bunun ABD'nin süregelen haydutluğunun yeni bir örneğini teşkil ettiğini vurguladı.
Bugün ajanslara düşen bir haberde üçüncü bir tankerin de ABD donanması tarafından takibe alındığı bildiriliyor. ABD kaynaklarına dayandırılan habere göre Washington'ın yaptırım listesinde bulunduğu söylenen ve ismi açıklanmayan tankere her an el konulması bekleniyor. Ulusal Güvenlik Strateji Belgesi'nde Batı Yarımküre'yi adeta kendi çöplüğü olarak tanımlayan ABD'nin Grönland sevdası da bitmiş değil. ABD Başkanı Trump, Cumhuriyetçi Parti'ye mensup Louisiana Valisi Jeff Landry'yi Grönland özel temsilcisi olarak atadı. Grönland halen Danimarka toprakları içinde özerk bir bölge statüsüne sahip 57 bin nüfuslu bir ada. Trump, Landry'nin ABD'nin çıkarları için çalışacağından ve Grönland'ın ABD'nin güvenliği açısından taşıdığı önemi bildiğinden emin olduğunu söyledi. Landry ise sosyal medya platformu X üzerinden yaptığı açıklamada Grönland'ı ABD'nin bir parçası haline getirmeye yönelik çabalara katkı sağlamaktan onur duyacağını belirtti. Danimarka basınında çıkan haberlerde ABD'li yetkililerin son dönemde Danimarka'yı devre dışı bırakarak Grönland'ın yerel hükümetiyle doğrudan temas kurmaya çalıştıkları belirtiliyor. Görünen o ki Trump stratejik konumunun ötesinde zengin maden yatakları barındırdığı söylenen Grönland üzerinde hak iddia etmekte kararlı. Tıpkı Venezuela örneğinde olduğu gibi ABD'nin bu yöndeki girişimlerine doğrudan karşı duracak bir güçlü ve ilkeli bir devlet de ufukta görünmüyor. Asgari ücret masasında yok sayılan işçiler sokaklardan ses verdi. Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu DİSK'in gelirde vergide adalet, insanca yaşanılacak ücret talebiyle İstanbul'dan Ankara'ya başlattığı yürüyüş Gebze'de geniş katılımlı bir mitingle sürdü.
Pankartı hoş geldiniz arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Trafo Meydanı'nda buluşarak Gebze Kent Meydanı'na doğru yürüyüşe geçen işçiler yürüyüş boyunca slogan attı. Birleşik Metal İş Sendikası'nın güçlü bir katılım gösterdiği mitinge Nakliyat İş, Lastik İş gibi sendikaların yanı sıra konfederasyonun diğer sendikaları da katıldı. Gebze Sendikalar Birliği ve Eğitim Sen üyelerinin de desteklediği mitingde siyasi partiler de kortejleriyle yer aldı. Kent meydanındaki mitingin açılış konuşmasını Birleşik Metal İş Genel Başkanı Özkan Atar yaptı. Metal işçilerinin sözleşme süreci ve haklarıyla ilgili konuşan Atar, sermaye örgütü Metal İşçileri Sendikası'nın patronlarını uyardı.
Diyoruz diyerek yürüyenler geliyor.
Toplu sözleşme görüşmelerinde işçiye %10'luk zamla sefalet ücretini dayatan teklifleri müzakere etmeyeceklerini duyurdu.
Gençler yürüyor.
Metal işçilerinin 2025-2027 dönemi MES Grup Toplu İş Sözleşme görüşmeleri 8 Aralık'ta uyuşmazlıkla sonuçlanmıştı. MES'in resmi enflasyonun bile gerisinde gerçeklikle bağdaşmayan bir zam teklifinde bulunduğunu duyuran Birleşik Metal, düşük ücret dayatması ve kazanılmış haklara yönelik saldırılar karşısında 18-25 Aralık tarihlerinde tüm vardiyalarda 1 saat üretimden gelen gücünü kullanacağını ilan etmişti.
Değerli dostlar, Değerli yoldaşlar,
Atar'ın ardından açıklamalarda bulunan DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu, asgari ücretin açlık sınırının çok altında olduğuna dikkat çekti. İşçilerin patronlardan daha çok vergi ödediklerine işaret etti. Çekin elinizi soframızdan dedi.
evet, adalet mücadelesi için, eşitlik için, özgürlük için, gerçek bir demokrasi için yürüyoruz.
DİSK'in dün Kartal'dan başlayan ve Gebze'de mitingle devam eden Ankara yürüyüşü 3 gün sürecek. 50 binin üzerinde yurttaşımızın yaşamını yitirdiği depremlerin ardından adalet enkaz altında kalmasın diyerek yola çıkmışlardı. 6 Şubat depremlerinde yakınlarını kaybedenlerin oluşturduğu Adalet Peşinde Aileleri platformu deprem sanıklarının 11. yargı paketindeki denetimli serbestlik düzenlemesinden muaf tutulması talebiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi önünde açıklama yaptı. Torba affa karşı adalet talebini duyurmak isteyen aileler meclisin Dikmen Kapısı önünden seslendiler. Ardından yürüyüşe geçen aileler Ayrancı'daki Cemal Süreyya Parkı'nda adalet nöbetine başladılar. Polisin tüm engelleme girişimlerine karşın yapılan basın açıklamasında konuşan Celal Gezer, Adıyaman'da ağabeyinin kamu binasında hayatını kaybettiğini belirtti. Milletvekillerine çağrıda bulundu.
Gerçekten ne yaptığınızın farkında mısınız? Tüm partiler. Yani el kaldırıp indiriyorsunuz ama neye el kaldırıp indiriyorsunuz? Halkı dinleyin.
Adıyaman Siyas Otel'de oğlunu kaybeden Ali Ekber Tan vekillere görevlerini hatırlattı.
Şunu bilmenizi istiyorum. Orada voleybolcu, genç voleybolcular, rehberler ve birçok hikayesi olan gençler, yaşlılar, çocuklar katledildi. Ne için? Para için. Ne için? Rant için. Bunu herkes biliyor ve birileri bunları affetmek istiyor. Siz vekilsiniz. Biz asılız. Affedemezsiniz.
Ebrar sitesinde ailesini kaybeden Fatma Irmak da 27. maddenin kabulünün ne anlama geldiğini, nasıl bir büyük toplumsal yara açacağını en yalın haliyle özetledi.
Biz öldürüldük, yalnızdık, kurtarılmadık. Bize ailelerimiz çöp poşetinde verildi. Ne hakla? Ne hakla? Siz yüzlerce insanın arasından ailenizi aradınız mı? Siz kan kokusunu biliyor musunuz? Ölüm kokusunu biliyor musunuz? Eğer 27. madde kabul edilirse bu ülkenin üstünden bu kan kokusu hiç gitmeyecek. Kabul etmiyoruz. Helalleşmiyoruz.
Meclis Genel Kurulu'nda bu hafta görüşülecek Covid affı olarak da adlandırılan düzenlemenin kapsamını genişleten 11. Yargı Paketi'nin 27. maddesiyle 31 Temmuz 2023 ve öncesinde işlenen suçlardan hükümlülerin kapalı cezaevinden açık cezaevine, açık cezaevinden denetimli serbestliğe 3 yıl daha erken ayrılmalarının önü açılacak.
Sol TV'nin 22 Aralık Pazartesi günü için hazırladığı haber bültenini izlediniz. Hafta içi her gün ülkeye ve dünyaya farklı bir gözle bakmak için gözünüz Sol TV'de olsun.